Selamlar YouTube. Ses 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 ses. Şu an sesim iyi gibi diyeceğim, yok. Sesi bir tık daha yükselttim. YouTube'cum merhaba canlarım. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz videoya, yayına, her neyse. Agalar bugün şunu söyleyeyim öncelikle. 2600 Rio'ya ulaştık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bugün biraz Rio kasacağım. Zindan artı 11'leri yapıyorum artık. Artı 11 Necro'yu da yaptık bu arada. Abicim bu artı 10 Stonevault'u bitirdim. Oradan geldi zaten bu Rio bana. Artı 10 Stonevault'u boost ekibiyle bitirdim en son. Yani bir boost işi aldım. 2x10. Orada hem Arakara'dan bir puan geldi bana. Arakara nerede? Arakara, Arakara, Arakara. Arakara'dan bir puan geldi. Buradan da bir 20-25 puan geldi Stonevault'tan. Güzel oldu dayı. Stonevault'u zor bitirdik ama yani 10-15 saniye kala bitirdik, öyle söyleyeyim. Ne yapıyor bunlar? Şey patlar mı bilmiyorum ama ben adamı da uyardım. Bu DK'yı da fokusu aldım arkadaşlar.
5, 4, 3, 2, 1.
Lead tank please. Lead tank ne demek lan lead?
And now you learn the true lesson of the void.
Anlamını bilmiyorum. Şu an açamam dayıcım. Yani dungeon'a girdim, geç kaldın. Olsun kapris yok. Arka kapağından bam bam bam. Geri aldık baştan. Yine yine ser beni yer beni dinle.
Empowered.
Kıyamam tutuşurum sana ben. Arka kapak. BL verdiler. Ya benim anlamadığım bu küçük peklere niye BL atıyorsunuz abicim ya? Ay ne yapıyorsun lan sen eşşoğlu eşek? Ne pis vurdun lan dayı öyle.
Potu iyi yetiştirdim. Dedim size arkadaşlar. Kıyamam tutuşurum. Bu Blood DK ile ben uyumlu oynamayı bir türlü beceremedim. Yani bu karakteri ben hiç alışamadım. Ama güzel karakter, onu söyleyeyim.
Targeted.
Kıyamam tutuşurum. Arka kapak patlatırım. Artı 11 keylere capır capır doluşurum. Olsun kapris yok. Bir yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan.
Affix.
Yine yine ser beni, gel beni dinle. Eya baba ritüelist. Şimdiki YouTube izleyicisi selam canım. Senin hayalini yaşadığımı biliyorum. Şu an yani oyunda daha 1-2 aylık oyuncu gelmiş artı 11K yapıyor dayı. Çıldırıyorsun sen bunu izlerken. Sevgili YouTube, sizlere tavsiyem ya bu şey gibi, LoL oynamak gibi yani bir karakteri ne kadar uzun süre oynarsan o karakteri artık elin alışıyor arkadaşım.
Empowered.
Elin alışınca da oynuyorsun cap cap cap. Bu arada öbür adama hiç vermedim. Gitti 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 gitti. Honorable Man bayağı vuruyor beyler. Artı 11K hata affeden bir K değil, onu söyleyeyim. Yani Gear'lar zaten şu an yetersiz bizim. Yani en azından 630 Gear'da biz rahat rahat döneriz. Artı 11'i. O da işte her hafta mitik item yedikçe olacak arkadaşlar. Her hafta mitik item. Gol iptal oldu.
Targeted.
Inevitably,
Affix.
Olsun kapris yok.
everything.
Arka kapaktan bam bam bam. Geri aldık baştan. Valla bu haftanın afeksi sıkıntı benim için bu arada, onu da söyleyeyim. Uf, adam öldü lan.
Sen daha hiç artı 11 yapmadın bile demiş. Merax oğlum niye lan eleştiriyorsun? Eyvallah canım, eyvallah. Arkadaşım benden iyi değilseniz beni eleştirmeyin. Ha bilgin vardır, bilgiyi koyarsın masaya, biz onu işimize yarıyorsa yeriz. İşimize yaramıyorsa da teşekkür ederiz ama eleştiri olayının bokunu çıkarıyorsunuz beyler. Ya burası da beyaz şov değil.
Beam.
Adam skill yedi. Bu boss çok basit arkadaşlar. Bu boss'un bak şu pool geliyor şimdi bak. Pool için açılacağız, tamam mı?
3, 2, 1. Feet.
Ha, bak bu kadar. Bu kadar dayı, sadece yürü diyor.
Empowered.
Fit diyor ha. Sadece yürü diyor. Bunu biraz da uzağa atıp böyle rahat ettin mi bitti.
Inevitably, the
Affix.
Başka hiçbir olay yok buranın.
void consumes everything.
Beam. 3, 2, 1. Feet.
Abo bu kötü oldu. Ya çok da kötü değil aslında. Birazcık daha çeksen iyi olur.
Beam.
Pay verecek şekilde. Abo pay yok.
3. Hide.
Adamları heal'lemeye çalıştırma. Şu adam ölecek.
Hide.
Öldü adam, öldü. Biliyorum öleceğini.
3, 2, 1.
Ondan dolayı heal'lemeye çalıştım. Adama yazar bu.
Feet.
Eşek oğlu eşek. Bir tane pot basıp uçuşa geçsene. Yani 10 canlı. Ya abi sen 11K'ye gelmişsin. Bunu öğrenmen. Bak bir de öldü.
Beam. 3, 2, 1.
Kardeşim sen eşek misin ya Honorable? Ya bir de pot basıp uçacak arkadaşlar yani.
Feet.
Pot basmak da zor bir iş değil yani.
Inevitably, the void consumes everything.
Beam. Affix. 3, 2, 1.
Empowered.
Feet.
Bir atakır eksik oynuyoruz.
Beam.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Hasar çıkmıyor beyler. Hasar çıkmıyor abi. Bu boss bu kadar cebelleşilmez bu boss'ta yani.
3, 2, 1.
Artı 11 de olsa, artı 10 de olsa boss düşmek üzere.
Feet.
Hop. Ve adam ne güzel pot içiyor, görüyor musun?
Beam.
Halise farkıyla yırttım ha beyler. Ay hayır.
Inevitably, the void consumes
Affix.
Ya hata da yapsan tek yemiyorsun ya.
3 5.
Bak burada direkt cap diye aşağı iniyorsun. Şu adamın bokuna bu key yanar. İki kere öldü ya bir de. CR'lerin ikisini de yedi. Potu yok potu lan oğlum, bu oyuncular oynamayı bilmiyor bilmiyor. Dayı sen ne yapıyorsun orada? Tak. Ama bize var dendi. Hem yemeğin de gelmesi yakındır. Bu key yanar babalar. Ortalamanın çok altında kesiyorlar.
AOE.
Oy. Yani çok az hasar vuruyorlar arkadaşlar. Çok az hasar vuruyorlar. Ya ben sanmıyorum bu adamlar yani hasar çıkmıyor. Honorable aslında iyi de bir DPS.
inevitably, the void
Affix.
Niye öyle kötü öldü anlamadım.
consumes everything.
Empowered.
Görüyor musun? Adam ne güzel defansifini koyuyor.
Honorable Man kötü bir oyuncu arkadaşlar. Bu arada tank sıkıntılı bir kardeş değil ya. Tank fena değil.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. AOE.
O CC yokken zulmediyor ya bu şey. Hasar çıkaramıyorlar abi. Bir de iki tane şeyi yedi ha adam. İki tane CR'yi de yedi yani, namussuz oğlum namussuz.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Abi adam çok rahat ya. Lan hiç pot içmiyor adam ya. La kardeşim bu oyun size pot vermiş pot. Bak adam içti, gördün mü?
Targeted.
Ya tekli kişinin pot içmesi de lüzumsuz bir şey ama. Ya tekli damage varken, AoE yokken. Ama yine de yani ölmekten iyidir dayı. İçeceksin yani. Baktın el gelmiyor, içeceksin.
Targeted.
Empowered.
Kaşarlar çok vuruyor ya. %61 yapmışız yüzdeyi. Bak bak hayal gitmiyor bak. Beni blokluyor adam.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Karakter ne lan böyle bu Honorable? Eşeğe benziyor aynı. Ne lan bu çar böyle? Marksmanship Hunter'mış. Aynı eşeğe benziyor ha LoL'deki. Vay. Ayşe. Ben ölmüşüm. %75. Yüzdemiz iyi. Zaman az. Zaman. Daha iki tane bu çakallardan kesecek.
2, 1. AOE. Targeted.
Arkadaşlar bak böyle tekli bir şey vuruyor ya. Abi çok pis vuruyor ya target'ı. Lan target'ını yedin mi ölüyorsun dayıcım.
3, 2, 1.
Bak bu yedi şimdi.
AOE.
Paso heal atmak zorundasın ya bu adama. Bu target'ı yiyen adam yıkılır.
Targeted.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix. 3, 2, 1.
Kardeşim bir sal ya.
AOE.
Bu eşeğe atıyorlar inatla. Bu eşek de pot basmıyor. Düşman da biliyor kime vuracağını.
Targeted.
Sapsnep'e vereceğiz dayıcım bir dahakine. Substep iyi oynuyor Substep. Hadi. Tank. Hadi go.
Empowered.
Siktir git, sana yok empower. Kaşar.
Orb.
Kardeş sen bu kafayla artı 11 değil artı 9 K yapaman. Ya adam pot basmıyor ya.
Orb.
Bu honorable eşeğe bu K'yi yakan kişidir beyler.
Inevitably, the void consumes everything.
Targeted. Orb.
Oğlum manam bitti lan. Çok vuruyor ya. Abicim bu oyunda pot basmayı bilmeyen adam siktirsin gitsin Barbie giydirme oynasın. Bu arada yetişebilir ya bu.
Orb.
Architect'ten sonra Raşakan var. Yetişir bu. Yani artı 11 in time gelebilir beyler. Anupikaj'da şey olmazsa, wipe yemezsek.
3, 2, 1.
Pikaj ne vuruyorsun lan sen dayı?
AOE.
In
Architect de sıkıntı ha beyler bu keyde.
Affix.
void consumes everything.
Ads.
Empowered.
Orb. 3, 2, 1. AOE.
Ananın amına koyayım. Lan öldürmez dedim AoE ile ya. Vallahi hiç öldüreceğini düşünmedim chat.
Ads.
Hiç öldüreceğini düşünemedim vallahi.
3, 2, 1. Orb. 3, 2, 1.
Beyler ciğer yetmiyor artık. Ciğer ciğer.
AOE.
Ciğerler yetmiyor artık. Abi hasara bak.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Ay şol eşeğin sıpası seni.
Ads.
Bir patlasın da canı dolmasın şibuz.
Orb.
3, 2, 1.
Abi çok vuruyor.
3, 2, 1.
Eşek herif neredesin sen?
AOE.
Malsın sen dayı. Sen malsın. Mal. Malsın abi. La göt kadar alanda nasıl benim range'imden çıkabiliyorsun ya? Honorable bokunu yiyeyim ölme. Gerçi keseriz. Tankla da keseriz. Abi bu adamlar artı 11'e layık değil ya. Vallahi değil, billahi değil abi. Lan oğlum göt kadar alandayız. Küçücük alandayız. Sen nasıl benim range'imden çıkmayı başarıyorsun?
Spread.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Bu arkitek çok vuruyor ha. Alonun dönmesi lazım.
Spread.
Siktir git. Çakal olsun. %1 kalabilir ha bu arada.
Spread.
Bu arkitek %6 mı veriyordu acaba? İyi, burayı güzel idare ettik.
Spread.
8 dakika var, in time gelebilir. Her konuştuğumda birileri ölüyor abi. Abi eşek bu adamlar ya. Eşek bunlar ya. Çıldırıyorum. La oğlum zaman var anladık da bokunu çıkarmayın lan. Abi şu eşekler bile artı 11 yapabiliyorsa herkes yapabilir. Herkes yapabilir abi, istisnasız. Çok kötü oyuncular. Çok kötü.
Dodge.
Inevitably.
Son boss'tayız.
Affix.
Döner söyledik. İnşallah dönerci gecikir birazcık.
3, 2. Collect. 1. AOE. Dodge.
Bak hele bak, adamlar ölümü bekliyor bak.
Dodge.
Eşşoğlu eşek. Attığı skill'e bak bak.
3, 2, 1.
Abi bu oyuncular bırak artı 11'i
AOE.
Empowered.
artı 7K'yi bile yapamaz.
Collect.
Bu adamlar artı 7K'yi bile yapmamalı. İşin garip tarafı da bitiriyoruz. Bak bak bak.
Dodge.
Lan dayı iki kere yanlış atılır mı o skill?
Oğlum kim atıyor? Ben mi attım onu? Hiç görmedim.
Dodge.
Ben mi attım bilmiyorum ha.
Affix. 3.
Lan dayı siz daha skill'leri bilmiyorsunuz ki. Bokunu yediklerim, daha skill'leri bilmiyorsunuz, skill'leri. Abi boost'la biz boost diyoruz işte. <laughs> Çiko baban veriyor boost'u. Getiriyor buraya. Abi bu adamlar bu seviyeye ulaşmamalıydı.
5.
Ya bu adamların bu keyde işi yok abi. Net işi yok. Net. Çok kötü oyuncular. Lan dalgayı iki kere yanlış attılar. Pot basmıyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Death Knight iyi bu arada arkadaşlar. DK bayağı iyi bir oyuncu. In time gelir ama bu key.
Dodge. 3, 2, 1.
Rashakan öyle dişli bir boss değil.
AoE.
Anubikash da normalde dişli değil ama şeyimiz yetmiyor arkadaşlar. Gear yetişmiyor artık, gear. Gear yetmiyor abi. Artık kurtarmıyor o gear seni.
Empowered.
Dodge. 3, 2, 1. AoE. Dodge.
Inevitably, the void consumes everything.
Affix.
Eşek. Sen bir salaksın dayı. Sen bir eşeksin. Adam bütün bosslarla ölür mü ya?
Dodge. 3, 2, 1. AoE.
Ya bir oyuncu bütün bossları ölür mü abi ya?
Dodge. 3, 2, 1. AoE.
Dodge.
Ama nasıl sokayım? Ölmeyeceğim mobu ölüyorum eşek herifler yüzünden. E oğlum söyledik size Türkiye'nin yeneceğini. Hadi abi, hadi abi, hadi abi Raşakan öl be.
Affix.
Öl be bokunu yiyeyim, öl be.
3, 2, 1.
Kaldırın lan beni. CR yok. Salağa CR attılar. Niye attınız ki?
AOE.
Vallahi bu key yandı beyler. Key yandı.
Empowered.
Key yandı abi. Buradan key gitti. Vur lan Death Knight. Kır lan boynunu.
Dodge.
Vur lan. Oo. Yemek geldi. Neyse siktir. Allah kahretsin ya. Abi bu adamlar bilerek ve isteyerek keyi yaktı. Bak bilerek ve isteyerek diyorum ha. Bu adamlar bilerek ve isteyerek keyi yaktı abi. Lan 8 dakika süre var lan. Lan Raşakan keseceğiz lan. Lan DPS kaldırılmaz lan. Adam oynamayı bilmiyor lan. Ölmüş lan adam. Çıkmışlar. Ya YouTube görüyorsunuz ha nasıl salaklar 11K'lerde geziyor. Görüşürüz YouTube. Kendinize iyi bakın. Çok kötü.